Merhabalar, Arzumun Keyifli Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle ekmek tarifi hazırlayacağım. Evet, dün yaptığım ekmeğim bu. Şöyle göstermek istiyorum. Yarısını yedik. Gayet güzel oldu arkadaşlar. Bu güzel ekmeğimizin tarifini sizlerle paylaşmak istedim. Hemen tarifimize geçelim. Şöyle kap içerisine size ölçü miktarı olsun diye yedi su bardağı un aldım. Ee, isterseniz un miktarını göz kararı da ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Ekmeğinizin hani çok büyük olması ya da çok küçük olması önemli değil. Nasıl istiyorsanız un miktarını öyle ayarlayabilirsiniz. Ben ölçü olsun diye yedi su bardağı şöyle un hazırladım. İçerisine kuru maya kullanıyorum. Bir tatlı kaşığı kadar. Tuz miktarında gene siz kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı dolu dolu da tuz ekledim. Devamında şöyle ılık su hazırladım. Suyumuzun ılık olmasına muhakkak dikkat edelim ki mayamız yanmasın arkadaşlar. Çünkü mayamız sıcak suyla e, pişeceği için kabarma ihtimali az olur. Şöyle göz kararı suyumdan ne çok sert hamur olacak ne de çok yumuşak. Kıvamını size göstereceğim. Aşama aşama püf noktalarını da sizinle paylaşmak istiyorum ekmek yapımında. Suyunuz diyelim ki birazcık fazla kaçırdınız. Onu ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Çok azıcık şöyle alt kısmına gelecek kadar.
Ve hamurumuzu arkadaşlar iyice yoğuracağız. Hamurumuzu en az on dakika yoğuralım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hamurumu şöyle toparladım. İyice özleşmesini sağladım. Şöyle katlaya katlaya. Hatta masanın üstünde zor oluyor biraz. Yerde e, yoğurmaya devam ettim. Siz de öyle yapabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Ne çok sert ne çok yumuşak bir hamur. Evet, hamurumuzu şimdi dinlenmeye, kabarmaya bırakıyoruz. İsterseniz streçle ya da bir poşet ya da bir temiz bez örterek hamurumuzu mayalanmaya bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, hamurumuz kabardı, yani ekmeğimiz. Gördüğünüz gibi ekmeğimizin ikinci aşamasındayız. Ne yapıyoruz? Ekmeğimizi tekrardan şöyle güzelce yoğuruyoruz. Ekmeğimizin iyice özlenmesini sağlıyoruz. Bu şekilde ekmeğimizi üç ya da dört dakika yoğuralım. Tekrardan kabarmaya bırakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ekmeğimizin üçüncü aşamasıyla sizle beraberim. Ekmeğim gördüğünüz gibi harika bir şekilde kabardı. Hemen ne yapıyoruz? Unlanmış bir tepsi içerisine hamurumuzu şöyle alıyoruz. Ve hemen bizim dediğimiz yazma işlemi arkadaşlar. Şöyle ekmeğimizi, biraz burada tabii zor oluyor masa üstünde. Şöyle ya da şöyle size masa üstünde göstereyim. Evet, şöyle yazma işlemi dediğimiz ekmeğimizi bakın şu şekilde çok fazla Evet, şu top haline getirdik. Ve hemen diğer tepsim, yağlanmış tepsime ekmeğimi alıyorum. Üzerine şöyle bir çizik atıyorum. Arkadaşlar kırk beş dakika tepsi mayasında ekmeğimi bekleteceğim. Hiç ellemeyeceğim. Bu şekilde kırk beş dakika beklesin. Sonrasında pişim aşamalarıyla tekrar sizinle birlikteyim. Evet arkadaşlar, ekmeğimizin son aşamasına geliyoruz yavaş yavaş yavaş. Ekmeğimiz kabardı. Tepsi mayasını da aldı. Fırına gitmeden önce şöyle bir miktar üzerine yoğurt yağlamak istiyorum. Daha güzel kızarması için. Yapsanız da olur. Yapmasanız da olur. Tercihe kalmış. yüz yetmiş derece fırında alt üst pişirmeye vereceğim arkadaşlar. Ekmekliğin, ekmeğinizin büyük ve küçük oluşuna göre pişirme saati uzayabilir. Bu ekmeğim benim bir buçuk saati buluyor. Hatta bir on dakikada geçebilir. Kontrollü şekilde pişireceğiz. Dediğim gibi alt üst pişirmeye vereceğim. Ara ara bakacağım tabi. Şöyle biraz da çörek otu severseniz ekmeğinize ekleyebilirsiniz. Dediğim gibi e, kontrollü şekilde pişirelim. Piştikten sonra tekrardan e, sizinle birlikte olacağım. Evet arkadaşlar, ekmeğim pişti. Şu anda o kadar sıcak ki elleyemiyorum ama şöyle alt kısmını da sizin için göstermek istiyorum. Fırından çıkar çıkmaz şöyle birazcık ekmeğimize su ve temiz bir bezle ekmeğimizi örtelim. İyice sıcaklığı geçtikten sonra da bir temiz poşete geçirip yumuşasın, soğusun ekmeğimiz ve afiyetle tüketebilirsiniz. Şu anda gördüğünüz gibi çok sıcak olduğu için içini göstermiyorum. Ama dün yaptığım ekmeğim gördüğünüz gibi içi aynen bu şekilde. Deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden afiyet olsun dileklerimi iletiyorum. Yeni tariflerde, yeni lezzetlerde tekrardan birlikte olma dileğiyle. Kendinize iyi bakınız. Kanalıma da abone olursanız, desteklerseniz, paylaşımlar yaparsanız çok mutlu olurum. Sağlıklı kalın, hoşça kalınız.